Soyadım Kılıç. Kanalımın ismi Mete Kılıç. Bir de Warden'a mı yenildin? Demir Golem. Tüh sana Demir Golem. Bir de yağmacıya yenilirsen şaşırırım zaten. Ne bakıyorlar? Warden abi çağırır, çağırır seni gebertirim. Warden'lar en güçlüsü değil. Bir de bir tane tekmemle öldün zaten. Bebe Warden Herobrine'la savaştım, yine öldün. Daha seni ne yapacağız Warden? Daha Herobrine'dan güçlü olamıyorsun. Bir de bebek zombiden. <clears throat> Bari bebek zombiden güçlü ol. <clears throat> Bir de iskelet şoku taşımasa rahat olacağız zaten. Bir vurdun çağırır gebertirim seni iskelet. Artık beni yenemezsin. Daha Minecraft dövüşüm var. Zaten her maçta kazanıyorsun. Herobrine, bu nasıl bir güç? Bir de benden güçlü olsan zaten şaşırırım. Zaten benden güçlü değilsin. Benden güçlü olsan 2 dakikada geberirsin. Zaten geberdin. Artık bu dünya benim dünyamdır. Hadi bay bay.